Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere önemli bir bilgi vermek istiyorum. Umarım faydalı olur. Bakın bu fotoğrafta hastamızın ön dişinde bir kırık var. Ve bu kırık estetik açıdan hastamızı memnun etmiyor. Olumsuz bir görüntü var. Ve ona estetik bir dolgu yaptık. Bu şekilde çok daha doğal ve daha güzel bir görüntü var. Ancak şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Ön dişlerden herhangi birine bu tarz kesici kısımlara estetik dolgular yaptıysak bu tarz dolguların kırılmaması için ön dişlerle çiğneme, pardon, ön dişlerle kesme koparma yapmamanız gerekiyor. Çünkü bu tarz dolgular kesme koparma hareketlerine dayanıklı değiller ve kırılma riskleri çok yüksek. Ön dişinize dolgu yaptırdıysanız bu şekilde lütfen kesme koparma hareketlerini yapmamaya çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.